Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki yufkadan hazırladığım çıtır çıtır patatesli muska böreği tarifim var. İçerisine koymuş olduğumuz sos sayesinde çok lezzetli olan bu böreğe bayılacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden böreğimizin tarifine geçiyoruz. Herkese iyi seyirler. İlk olarak içerisine koyacağımız harcımızı hazırlayacağız. Bunun için üç adet patatesin kabuklarını soyduktan sonra küçük küçük doğruyorum. Tenceremizin içerisine koyduktan sonra üzerine geçinceye kadar soğuk su ekliyorum. Patatesler kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşe getiriyoruz. Patateslerimizi bu şekilde pişiriyoruz. on beş dakikanın sonunda patateslerimiz güzel bir şekilde pişti. Patatesleri alıyorum, süzdürdükten sonra soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğumuş olan patateslerin içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biberi koyduktan sonra ezici yardımıyla baharatlarla birlikte patatesleri güzelce eziyorum. Ezmiş olduğum patatesleri kenara alıyorum. Yufkanın arasına sürmek için sosumuzu hazırlıyoruz. Sos için derince bir kasenin içerisine bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı sirke, yarım çay bardağı zeytinyağı, dilerseniz sizler bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı tereyağını ekliyorum. Bütün bu malzemeleri homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. Sosumuzu da hazırladık, onu da kenara alıyoruz. Tarifimde iki adet hazır yufka kullandım. Yufkanın bir tanesini alıyorum, tezgahın üzerine açıyorum. Hazırlamış olduğumuz sosun yarısını bu yufkanın üzerine döküyoruz.
Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yağ karışımını döktükten sonra fırça yardımıyla güzelce her tarafına gelmesini sağlıyoruz. Daha sonra yufkayı dört parmak aralıklarla rulet yardımıyla kesiyoruz. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Şerit halinde kesmiş olduğumuz yufkanın uç kısımlarına bir yemek kaşığı hazırlamış olduğumuz patatesli harçtan koyuyoruz. Ben bu böreği patatesli yaptım. Sizler dilerseniz peynirli ya da kıymalı da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bütün yufkalara patates harcını koyduktan sonra uç kısmından başlayarak muska olacak şekilde böreklerimizi sarıyoruz. Dilerseniz bu böreği bu şekilde hazırladıktan sonra difrizinize koyabilirsiniz. Bir misafiriniz geldiği zaman hemen dondurucudan çıkartıp hala buzluyken tepsiye dizdikten sonra yumurta sarısını sürüp fırında pişirebilirsiniz. Hiç fark etmez, o zaman da gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Birinci yufkayı bu şekilde hazırlayıp kenara aldıktan sonra ikinci yufkayı da tezgahın üzerine alıyorum. Kalan sosun hepsini yufkanın üzerine döküyorum. Yufkayı dört parmak aralıklarla kesiyorum. Uç kısımlarına bir yemek kaşığı patatesli harçtan koyuyorum. Daha sonra bütün yufkaları muska şeklinde sarıyorum. Yufkaların hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine diziyorum.
Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yufkaların hepsini tepsiye dizdikten sonra daha önce hazırlamış olduğumuz sos kabının içerisine ayırmış olduğum bir adet yumurtanın sarısını koyuyorum. Güzelce çırptıktan sonra böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Bu arada fırınımızda yüz seksen derece alt üst ayarı açtık. Böreklerimizi sıcak fırına koyacağız. Son olarak üzerlerine susam gezdiriyorum. Hazırlamış olduğumuz börekleri yüz seksen derecelik fırınımızda otuz dakika boyunca pişireceğiz. otuz dakikanın sonunda böreklerimiz görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kızardı. Arasına sürmüş olduğumuz sos sayesinde böreklerimiz çıtır çıtır oldu. Bu lezzetli böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.